Selam arkadaşlar. <clears throat> Yine Phuket bölgesinden, Tayland'ın Phi Phi adalarından bir yayın açtım. Oturuyorum çünkü 2 saattir Phuket'in tepelerinden bir tanesine çıkmaya çalışıyorum. O yolda yapmak istemedim. Bayağı terledim, şu an kahve içiyorum. Bugün konuşmak istediğim konu, bu aralar çok fazla duyduğumuz bu federasyon olayı. Türkiye'de biliyorsunuz bir federasyon konusu açıldı son dönemde. Ve işte kimisi bunun üniter yapımıza aykırı, hatta anayasaya aykırı olduğunu söylüyor. Tartışılmasının bile suç olduğunu söyleyenler var. Kimisi de açık açık bunu tartışıyor. Hatta öyle ki Bahçeli'nin bu en son işte APO çıksın konuşsun işte mecliste söylemi biliyorsunuz birçok insan için ben dahi çılgınca geldi. Ama bunun da arkasında aslında Türkiye'nin bir federasyon yapısına doğru. O da şöyle, işte bu güneyimizdeki Kürt nüfusunun olduğu bölgelerde bir oranın hamisi olaraktan biz, çünkü biliyorsunuz Fidan da, Dışişleri Bakanı Fidan da öyle bir açıklama yaptı. Oraların hamisi olmak dediklerinin hani işin aslında hani federal bir sistem olduğuna dair söylentiler var. Yani yapmak istedikleri şey orada bir tamam devlet yapısı olacak. Ama devlet olmayacak işte, tam bağımsız bir devlet değil ama bir eyalet olacak ve o eyalette de o eyaletlerde Türkiye'ye bağlanacak. Hayalinin onlara sunulduğu ve bizimkilerin de bunu satın aldığı ve şimdi halka bunu yedirmeye, satmaya çalıştıkları konuşuluyor. Doğru mu bilmiyorum. Tamamen yalan da olabilir bu arada. Yani bu sadece medyadan gözlemlediklerimiz, sosyal medyada duyduklarımız, hiç bunlar olmayabilir. Ama dediğim gibi sonuçta Devlet Bahçeli'nin o açıklaması epey herkesin kafasını karıştırdı. Yani çünkü milliyetçi bir parti bir de yani. Hani bunu DEM'den duysanız, hani DEM Partisi'nden duysanız şaşırmazsınız ama MHP'den duyunca insan şaşırıyor. Şimdi dediğim gibi ne olacağını bilmiyoruz. Ben sadece size bir kendi deneyimimden bahsedeceğim. Bu konuda çok yorum yapmak istemiyorum çünkü dediğim gibi biraz hassas bir konu. Herkesin kendi pozisyonları olduğunu biliyorum. Benim de yani beni tanıyanlarınız, kitabımı okuyanlarınız vesaire bilirler. Ben hani Atatürk çocuğuyum. Atatürkçü bir eğitim sisteminden geçtim ve Atatürk ilke ve inkılaplarına gerçekten gönülden bağlıyım.
Amerika'daki ama deneyimden böyle size bahsetmek istiyorum. Amerika çünkü biliyorsunuz eyalet devleti. Amerika'da sadece şu deneyimden bahsetmek istiyorum. Hatta ben Amerika'da ilk Kaliforniya'ya gittim. New York'ta da çalışabilirdim. Bunların hepsi ayrı eyaletler burada. Ama çünkü ilk çalıştığım firma New York temelliydi. Beni oraya davet etmişlerdi ama ben dedim ki hayır, ben Silikon Vadisi'nde olmak istiyorum. Ve full time bir işi reddedip onlarla yarı zamanlı part time çalıştım ve onlara da başka bir işim olduğunu söyledim. Yani çok daha az bir maaş alıyordum ama yine de hani onu yapmayı seçtim. Çünkü dediğim gibi Silikon Vadisi. Neyse, seneler biliyorsunuz 10-15 sene orada yaşadım. Orada enteresan olan şey şu. Pardon, çok sıcak. Yaklaşık 10 sene sonra öyle bir noktaya geldi ki şirketim Silikon Vadisi'nde olmaktan çok kar alamaz durumdaydık. Yani çok bir verim elde edemiyorduk. O noktada ve çok fazla vergi veriyorduk. Şirket olarak da ben kişisel olarak da. Çünkü Kaliforniya pahalı, yani hem pahalı bir yer hem de vergi anlamında da yüksek vergileri olan bir yer. İkisi de problemli benim için. Çünkü çalıştırdığım elemanlar o sırada satış elemanları ve aynı elemanı Amerika'nın herhangi bir yerinde atıyorum 36 bin dolar yıllık çalıştırabilirken San Francisco'da olduğun zaman minimum 48 bin dolar olması gerekiyordu ki adam yaşayabilsin yani. Hani, çünkü çok dediğim gibi pahalı bir yer. Vergiler zaten hani apayrı bir konu. Neyse. Bunun üzerine baktım hani Amerika'da nereye taşınmam mantıklı olurdu. Çünkü Kaliforniya artık mantıklı değildi açık açık. O sırada işte baktım Washington eyaleti vardı vergi veremeyeceğiniz ve daha uygun olan. Texas vardı, Florida vardı, Nevada vardı. Bunların en yakın Nevada oldu. Hepsine gittim, gördüm, yaşadım biraz. Ama en sonunda yakın ve kolay bir seçim diye Nevada'da. Nevada'da da bu arada Las Vegas'ta yaşayabilirim ama Las Vegas'a gidersem dedim hani fıttırırım. Çünkü çok hakikaten çılgın bir yer yani. Çok eğlenceli. O yüzden hani <laughs> kendime hakim olayım dedim ve gittim şeyde Reno diye daha sakin bir nispeten şehrinde yerleştim. Ve şirketin son işte satışa kadar son 2-3 senesinde oradaydım. Çok iyi bir deneyim miydi? Değildi ama dediğim gibi istediğim o finansal ve materyal hedefleri tutturdum. Gel gelelim. Çok sıkıcıydı. O ayrı bir konu, ona girmiyorum. Ama neyse, asıl burada bahsetmek istediğim şey şu. Bakın, orada benim Amerika'daki bu eyalet sisteminde hoşlandığım konu şu olmuştu. Böyle mantıksal seçimler yapabiliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki arkadaş benim şu anda Kaliforniya'daki okul sistemine ihtiyacım yok. Kızım burada değil, oğlum burada değil.
Efendim parkına bahçesine çıkmıyorum, hayatım işte geçiyor. Öte yandan çok fazla vergi veriyorum. Yani sanki bunları kullanan insanların parasını ben ödüyorum gibi bir durum söz konusu. Hani o zaman gideyim Nevada'ya. Hani zaten hani asosyal bir yaşamım var. Gideyim orada şey yapayım. Hani vergi vermeyeyim en azından diye bir mantıksal seçimde bulunabiliyorsunuz. Bu güzel bir sistem. Yani eyalet sisteminin böyle eyaletlerin farklı kanunlarının içinde olması güzel. Ama şu da Amerika'da çok bilinen bir şeydir bence. Bir laf vardır. United we stand, divided we fall. Yani birleşerek biz ayaktayız, bölündüğümüzde düşeriz gibi Türkçe'ye tercüme edilebilecek bir cümle. Bu da çok değerli ve doğru. Yani bunun da farkındalar bu eyaletlerin hani bağımsız, otonom yapılar olmadığını, sadece iç işlerinde kendi istediklerini yapabildiklerinin konusu. Şimdi Orta Doğu'da Türkiye Cumhuriyeti'nin, atıyorum Katar'ın, atıyorum Birleşik Arap Emirlikleri'nin böyle bir yapı yapması, diyelim ki hani bütün ülkeler karar verdi. Teorik bir şeyden bahsediyorum şu anda. Bütün ülkelerde referandumlar yapıldı, kararlar alındı, anayasalar değişti vesaire. Ve hepsi dedi ki biz bir hani Avrupa Birliği gibi ama daha sıkı, daha Amerika Birleşik Devletleri gibi bir yapı yapacağız. Ve birleştiler. Ne olur böyle bir durumda? Bunun avantajını düşünelim 2 saniye. Bir Türk insanı şu anda atıyorum Türkiye Cumhuriyeti'nde iş bulamayan vatandaşımız der ki arkadaş ben burada tamam hayat güzel, keyifli, Ege sahilimiz muhteşem. Burada takılacağıma gideyim Katar'a. Katar'da bir sürü iş olanakları var. Adamların insana ihtiyacı var, personel ihtiyacı var. Hindistan'dan alacaklarını bizden bu adamlar gider orada çalışır. Hem bir iyi para kazanır, cebini doldurur. Sonra zamanı gelince de ülkesine geri döner. Geri döner bu arada çünkü cennet gerçekten Türkiye. Onu da söyleyeyim herkese. Öte yandan Katar'daki adam da der ki yalan ben hani her şeyim zaten yerinde, gideyim Türkiye pasaportsuz hop orada Ege sahilinde de bir evim olsun orada yaşayayım. Yani aslında iki taraf için de aslında mantıklı bir durum. O yüzden aslında eyalet Orta Doğu'da geniş bir hani ben bunu Türkiye Cumhuriyeti özelinde söylemiyorum yanlış anlaşılmasın ama geniş bir eyaletler tabanlı bir devlet sistemi bence teorik olarak mantıklı olabilir. Güzel olur. Herkesin de faydası olur. Bu bir kenarda dursun. Burada tabii şunu da düşünmemiz gerekiyor. Ya burada çok aslında düşünecek şey var. Acaba onu ayrı bir yayın mı yapsam diye düşünüyorum şu anda. Evet öyle yapayım. Zaten 9 dakika olmuş. Bir başka yayında bu sistemin detaylarına da girelim. Ufak bir giriş yapmış oldum. Kendinize iyi bakın. Ben de tepeye doğru çıkmaya devam edeceğim.